Bakın delikanlı gibi sadece bu videoyu çekmek için iki tane hakkım var. Çünkü sabahtan beri puan basıyorum. 2-2,5 milyon kadar puan bastım. RPD map'ini çıkarmam lazım bu map için. 107 tane pasta topladım ve sadece 2 tane RPD çıkartabildim. Yani bu build'i size gösterdiğimde eğer olmazsa bana kızmayın. Oyun gerçekten RPD vermiyor. Bütün map'lerden topladım neredeyse, her şeyden var. 107 tane pasta topladım ama RPD'm sadece 2 tane var. O yüzden bu videoyu denemek için sadece 2 hakkım var. Uzun zamandır Pig oynamıyorduk. Sizlere Pig'de RPD'de yapabileceğiniz, özellikle RPD'de yapması çok güzel oluyor. Çok tatlı bir build göstereceğim. Kaskla kill alabileceksiniz arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videolar gelsin istiyorsanız da videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Hadi ilk önce eklentilerimize başlayalım. Eklentilerimiz şu şekilde. Bu eklentiler dışında bir eklenti alırsanız build çalışmaz arkadaşlar. O yüzden bu ikisinin garanti olduğundan emin olmanız lazım. Ters ayı kapanı ölüm sayacını 20 saniye azaltıyor. Yani traplerimiz 20 saniye erken patlayacak. İkinci olarak da Jigsaw kutusunu aramak için, yani kurtulabilmek için tuzaklardan aradıkları anahtar süresini %33 arttıran bir eklenti alıyoruz. Bu ikisinin olması şart çünkü süreyi ne kadar uzaltırsak ve onlar açısından da kısarsak bizim daha çok işimize gelecek ve trap'li kill alabilmemiz daha da olası olacak. Avantajlara geçecek olursak en güzeli en sona, burada yine şart olmayan avantajlardan bir tanesi ama ben kullanacağım. Bir diğeri kanlı kasap. Kanlı kasap kullanın bence çünkü heal hızlarını da yavaşlatmak gayet güzel olacak. Ama asıl olayımız Efsun karanlıkla yüzleşte başlıyor. Efsun karanlıkla yüzleş sayesinde trapleri denerken onların kafalarının sürekli bozulmasını, o denemelerinin tekrardan iptal olmasını sağlamaya çalışacağız. Ve bu şekilde bu avantaj sayesinde aslında trap kill alabileceğiz. Son olarak da hayvani güç tercih ediyorum. Yine katilimiz M1 bir katil olduğu için hayvani güç sayesinde paletlerden çok fazla sersemlemeyelim. Onları daha rahat yakalayabilelim istiyorum. Ve adak olarak tabii ki de bu kadar şabanın üstlerine RPD atıyorum. 2,5 milyon puan karşılığı 2 tane RPD alabildim. Gerçekten oyuna yazıklar olsun, bir dükkan sistemi bir şey eklensin de rahat rahat her şeyi alabilelim. Ya da şu adak sistemini komple bütün katilleri birleştirelim falan. Her neyse hadi maçımıza geçelim, let's go. Hadi bakalım maçımız başladı. Raccoon City'miz de geldi. Şimdi sizlere bu ilde hemen yavaş yavaş anlatmaya başlayayım. Şimdi bu map iki farklı mekanı olan böyle blok blok bir map olduğu için arkadaşlar, kaskı taktıktan sonra eğer orta side'ın hakimiyetini alırsam Survivor'ları diğer tarafa geçirmeme gibi bir şansım oluyor. Ve bu aldığım karanlıkla yüzleş avantajı bu Efsun sayesinde kaskı denerken sürekli ansızın bağıracakları için eğer doğru zamanda bağırtmayı başarabilirsek, yani o timing düzgün denk gelirse kaskı tekrardan aramak zorunda kalacak. Çünkü bağırdığı için o animasyon komple iptal olacak ve bu şekilde aslında normal şartlarda da Pig'e çok yakışacak bir build RPD'de çok daha tatlı bir hal almış oluyor ve size trap kill'i aldırma şansını büyük ölçüde arttırıyor. Hemen mesela hızlı bir şekilde birine burada kaskı takmaya çalışacağım. Paletin burada bu tarafta çıkmaması çok iyi oldu. Ve şöyle ilk trap'imizi de takacağız. Bakalım bu arkadaş trap'ten kurtulmayı başarabilecek mi? Bunu kaskı taktıktan sonra birini yaralayıp ardından bırakmam gerekecekti bu arada. Ama okey, palet seviyedik burada ve <laughs> adam kurtulmuş oldu. Hiç sıkıntı yok. Zarina'nın peşinden de gidebiliriz. Nereden çıktınız ya? Var ya, nereden çıktınız hiç anlamadım bile. Yine istemeden aynı çocuğu kovalamaya devam ediyormuşum bu arada.
Bakalım düşürmeyi başarabileceğiz mi? Hop. Tekrardan burada düşürmeyi başardık. Artık bu sefer almasanız, artık bir palet save atmasanız. Bak yine yanından biri miri koşuyor, bir şeyler oluyor. Okey, tamam, güzel. Tüm bunlara rağmen bir tane de jeneratör bitirmeyi başarabiliyorlar ya, hayret ediyorum gerçekten. Tamam, şimdi mesela bu çocuğu bıraktık. Bir tane de jeneratör bitti. Map'in bu side'ına bıraktık. Eğer karşı side'da, yani şu 3 tane kutudan birinde çıkarmak zorunda kalırsa onu bu side'a sokmayacağım için çok rahat bir şekilde trap kill alabilmiş olacağım. Şu an kafası zaten çalışıyor ve onu o side'da şu anda mahrum bırakacağım. Gidip Nancy'ye şurada bir tane hasar atmam lazım ki çocuk o tarafta kaskını denerken aynı zamanda bağırma imkanı da elde edebilsin ki zaten bu avantajımız biliyorsunuz ki T-Radius'un dışındaki Survivor'lara çalışıyor. Pig de istediği zaman eğilebildiği için istediği zaman T-Radius'unu kapatabilen bir katil haline geliyor aslında. Bu sebeple bakalım şurada bir hasar vurabileceğiz mi? Güzel. Mesela bu çocuğa vurdum. Perkimi aktifleştirdim. Şimdi ben bu site'dan gideceğim. Bu site'dan gideceğim için de bak bu tarafa doğru geçmeyeceğiz. Bu tarafa geçmeyeceksin sen. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bu tarafa geçmeni senin istemiyorum. Kafama palet devirdin ama senin o trap kill'ini alacağım öyle ya da böyle. Burada kaçmayacağız. Eğilerek gerekirse kovalarım ve kafanı çalıştırırım. Öbür side'e kadar kovalarım seni. Hiç sıkıntı yok. Bak geldi bu bahçedekini denemeyi ya. 3 tane jeneratör ama nasıl bitirebildiniz? Hayır bak gördünüz mü mesela bu şekilde bağırdığı zaman tekrardan animasyon iptal olduğu için kaskını asla mesela çıkartamıyor ve eklentilerden de süreyi uzatma aldığımız için üstüne denerken süresi çok uzun süreceği için denk gelme ihtimali de artıyor. Yani o kaskı denerken illaki büyük bir olasılıkla yani aslında kaskı denerken bağırmasını sağlayacağız ve tekrardan o progresi en başa tekrardan sardırmış olacağız. Gayet mantıklı bir combo oluyor. Pig'de kesinlikle bu avantajı kullanmanızı tavsiye ederim. Şöyle şunları bir kovalayalım. Şuradan bir davetiye alayım. Çok hızlı jeneratör açtılar burada. Çok tryhard oynuyorlar şu anda açıkçası. Bu kadar hızlı jeneratör açmalarını hiç beklemiyordum. Şu Nancy'ye yine bir tane hasar atmam lazım. O hasarı kanlı kasabı almamızın sebebi bu. İyileşmesi zor olsun. İyileşmesi zor olsun ki totemimiz uzun uzun yansın istiyoruz aslında. Şöyle bakalım bir. Hop, vurdum. Tabii benim ekranımda yine vurmama rağmen adam da bana t-bag atıyor. Benim ekranımda vurmama rağmen adam bağırmasına, kan fışkırmasına rağmen yine ping farkından ölmüyor. Bir de üstüne t-bag atıyor ya bana. Yani ne diyeyim ki bu oyuna ben. O hook'taki Nia'yı aldılar. Nia'nın süresi bayağı az. Heal'lanmaya durmayacaktır. Buradaki evet kaskta yine kendisini denemeye gelecektir. Biz de onu burada öldürmeye çalışacağız. Güzel. Güzel. Hatta Say the Best de kaybetmeyeyim. Şöyle eğileyim. Ve tak.
Güzel. Zaten burada da kaskını denedi ve başaramadı. Bu çocuğu alacağım. Açıkçası birazcık eğlenmek istiyorum ve diğer çocuğu yerde bırakacağım. Kaskını burada çıkarmayı başaramadı. Bunu zaten biliyoruz. O yüzden burada onu ölüme terk edeceğim. Kaskıyla ölmesini istiyorum. Birazcık işe eğlence katalım. Burada iki kişi mi oturdunuz siz bu jeneratöre? Şu Nancy'ye bir tane hasar atmam lazım. O Nancy'ye hasarı atmalıyım ki bağırsın. Ama diğer arkadaş da bu tarafa doğru geliyor. Şu bağırtma olayını açmamız lazım. Nancy nasıl yılanladın oraya geçtin ya? Tamam, buna bir tane vurdum. Ben bu çocuğa kask takmayı unutmuşum bu arada. Şu an bunu yeni fark ediyorum. Ona da keşke bir kask taksaydım da buradan uzaklaşsaydı. Nancy'ye vurduk. Nancy'yi şu anda aslında salmam lazım. Bakalım geri dönüp arkadaşını kaldırdı. Evet tamam. Bunu alalım. Tamam, şu an herkesi bağırtma aktif. Şu paleti kıralım burada. Bak bu çocuk beni kör ediyor. Önüme <laughs> geçmeye falan bir şeyler yapmaya çalışıyor. Onu kovalamayacağım. Bunu istiyorum. Ama kovalayabilirim aslında. Bakalım. Okey, gayet güzel. Gayet mantıklı. Bunu devirecek misin? Devirmedin. Bu? Hangi paleti vereceksin bana? Tamam, al, kırdım. Ya bunu kafama yemek istemiyordum ama. Bir tane de buraya koyuyor. Bu ne biçim maç? Sınırsız palet koyuyor çocuk. Yaptı. Kazanan ben oldum. Ve kask killini aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gerçekten güzel combo. Kask kill'i genelde aldırıyor. Bakın o adamı yerde bıraktım ve kaskından kurtulmayı başaramadım. Map çok büyük. Yani bir yerde çıkaramadıktan sonra diğer bir kaska ulaşması gerçekten çok uzun sürüyor. Bunu denerken bir de üstüne bağırtma falan filan her şey işin içine girince kask kill'i rahat rahat alabiliyor oluyorsunuz. Böylesine güçlü bir Survivor takımına karşı da size bunu gösterebilmem açıkçası beni memnun etti. Burada son jeneratörü bitirmeye çalışıyorlar ve bitirdiler. Okey abi, okey. Ne bu tryhardlık ya sizdeki? Gel seni bir öldüreyim. Özellikle şu Nancy'ye bayağı ayar oldum. Gel Nancy gel. Gel ben seni bir öldüreyim gel. Sen fazlasıyla şansını zorladın. Bir de hop var sanırım. Yetişemiyorum inatla. İnanılmaz hızlı koşuyor. Burada palet yok. Okey. Okey. O ne kadar temiz oynadım buraya. Güzel. Diğer çocuk Unbreakable'la kalkmış. Buraya gelmiş. Bunu tekrar yere bırakalım. Unbreakable'ın zaten bir defa kullandığını biliyoruz. Şu arkadaşı kovalayalım. Ah, grab atabilirdim aslında. Keşke atsaydım. Okey, direkt agresif döneceğim. Burada da vurduk. Bu da öldü. Nancy'nin Unbreakable olduğunu düşünüyorum. Onu alacağım. Sonrasında Hook'tan alınan adamı da öldürüp 4 kill'in tadını çıkaracağız. Gayet güzel oldu. Ve maçımız da burada tamamlandı. Gayet güzel yani zorlu bir maçtı açıkçası. Adamların aldığı, girdiği build'e bakar mısınız? Böyle birisine bir takım yendik. Adamda Hop var, Unbreakable, Ben Kaçar, Direnç, biçilmiş kaftan, yine Hop. %10 oyunun sonunda adamlara yetişemiyordum zaten gördüğünüz gibi. Breakout'lar, Brand New Part'lar, sabotajlar, her şeyi var ya. Her şeyi olan bir takıma karşılık güzel bir skor almaya başarabildik. Demek ki bu build'imiz iyi çalışıyor. Hadi bir de ikinci maçta verimini görelim. Let's go. Hadi bakalım, ikinci maçımız da başladı. Bu sefer daha da güzel, daha fazla trap kill almak istiyorum. Önceki takım bayağı tryhard'tı ve Bradley partları <laughs> sayesinde çok hızlı jeneratör bitirmişlerdi. Bu sefer biraz daha işleri değiştirmek istiyorum. Bu arada en güzeli en son yerine bulaşıcı reşet aldım. Bulaşıcı reşet de yine aynı şekilde birini yere düşürdüğüm zaman özellikle yine etrafımdaki biri eğer trap'ini çıkarmayı deniyorsa onun bağırmasını sağlayacağı için yine onun tekrardan o progresi baştan başlatmasını sağlayabilmiş olacağım. Böylesine bir taktik geliştirdim. Maç arasında bakalım, umarım çalışır. Kıvrağını kullandı. Kıvrağını kullanıp bu spotta kalmak istemesi birazcık kötü olabilir onun için. Bu paleti atacak ya. Bu bayağı garanti palet zaten. Kafama yeme pahasına burada agresif dönmek istedim. Güzel. Şu paleti hızlı aldık. Ortadaki jeneratöre hızlıca geri dönmek istiyorum açıkçası. Burayı yapan bir Rebecca'mız varmış. Gel bakayım Rebecca. Rebecca bu paleti atarsa benim için olur. Bunu da kafama yiyebilirim. Hiç sıkıntı yok. Oyunun en safe iki tane paletini bana verdiler. Bakalım bunu da kafama devirecek mi? Buna da agresif giriyorum. Bütün paletlere agresif girmeye devam edeceğim. Şöyle Rebecca'ya o fake'i yedim aslında. Bir tane vurdum. Perk'i çalıştırdık. Şuradaki jeneratöre geri döneceğim. Kate'e bir tane hasar verebilirim. Güzel. Kate'e de burada hasarını vereceğim. Temiz, temiz, temiz. Artık birini düşürüp kafasına trap yerleştirmem gerekiyor. Perk'imizi de aktif ettik zaten. Bakalım burada atladı. Hop tamam. Kate'i kandırmayı başardık. Etraftakileri de bağırttık. Şöyle bir tane ilk trap'imizi atalım bakalım sonucu ne olacak bu Kate için. Tamam bak geldim burada map'in bu kanadına astım ben bu Kate, tamam mı? Aslında karşı kanada asmam daha iyi çünkü karşı kanatta sadece iki tane kutu var. Bu kanatta sayısı daha fazla. Bu kanatta 3 tane var. O yüzden bu tarafta, map'in bu tarafında birini düşürmem benim için çok daha iyi olacak. Kate'in şu anda kafası zaten çalışmaya başladı. Bakalım. Bunlar paletleri çok erken deviriyorlar açıkçası. Kaydı. Kıvrağı yoksa hasar verebileceğim. Oradaki pencere yalnız işi birazcık bozabilir. Atlamadı. Tamam. Güzel. Tamam. Ben bu adamı kovalamaya devam edebilirim. Zaten totemi yaktık bu verdiğim hasarla birlikte. Buradan yine kayacak. O paleti kırmalıyım ya. Palet başıma birazcık bela alacak gibi ama yukarı doğru gidiyor. Yukarıdaki paleti de alabilirim. O da benim için güzel bir seçenek olabilir aslında. Gel bakalım. Evet, bunu devirecek. Oo, bana bayağı fake attım. Ben düz koşacağına bir an olsun inanmıştım. Kate'in şu anda revlediler. Kate o hook'tan çıktığı gibi hemen direkt olarak kendi yanındaki kaskı denemek isteyecektir. Bağırdı ve bağırması ona engel oldu yine. Bakalım o trap kill alabilecek miyiz ya? Merak ediyorum. Kate'i bu kanada sokmamaya çalışacağım ama o kanatta dediğim gibi 3 tane Kutusu var. Bu birazcık benim için kötü olabilir. Şansımı bayağı azaltıyor. Gel yine bu Rebecca'yı buldum. Bu Rebecca o Rebecca mı? Hayır. Başka Rebecca herhalde bu. Tamam, kutumuz çalışıyor. Totemimiz çalışıyor şu anda. Hiç sıkıntı yok aslında. Ha, Kate burada bak. Kate ikinci kutudan da çıkarmayı başaramamış. Kate'in bir üzerine oynayabiliriz. Trap kill almaya çalışabiliriz ona karşılık. Şöyle bir tane hasar attım. Kate'in ben bir peşine düşeceğim. Ne tarafa doğru gidiyor bir bakalım. Burada deniyor. Tamam. Git buradan. Seni bir şu kanattan bir uzaklaştıralım. Tamam. Sen galiba o kanattaki hepsini denedin. Çık buradan. Diğer tarafa doğru git. Olmadı ben seni elimde o tarafa doğru götürürüm zaten. Hiç sıkıntı yok. Gel oğlum Kate. Gel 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 gel. Palette hiç ama hiç hayatta kalamazsın. Aa, ben ama paleti kırmak istemiştim. Oyun yine benim istediğimi yaptırmayı, tam tersini yaptırmayı başardı. Güzel. Gel bakalım Rebecca. Beni sabahtan beri fazlasıyla zorladın. Artık seni düşürmek istiyorum. Bütün oyundaki güzel güzel paletlerin hepsini yedin. Hepsini bak. Varsa yoksa bütün paletleri yedin. Artık ama senin ölmeni istiyorum. Yine burada güzel bir palet buldun kendine. Şöyle bir eğilsem spottan çıkacak bir tipe benziyorsun aslında. Ama yo, çıkmadın. Neden? Seni burada kandırmayı başarabilir miyim? Şöyle bir geri bir ileri oyunlar yaptık. Tamam, güzel. Al sana da bir tane kask. Sen de bununla bir uğraş dur. Hem de seni bu kanatta yakalamışken bunu vermek gayet güzel oldu. Hemen base'e gitmem lazım. Kate'i durdurmam gerekiyor bir yandan. Hop, önüme burada bir tane Dwight düştü. Dwight o takası alsın. Kate'i açıkçası kurtarmasını istiyorum. O yüzden engelleyebiliyorsam bile engellemek istemeyeceğim. Şöyle birazcık ağırdan alacağım. Ama Kate'i mende sokarım. Mende sokayım ki birazcık arada kalsın. İlk önce kaskımı çözeyim yoksa Vent'ten mi kurtulayım diye onu bir arada bırakıp zaman kaybettirmek istiyorum açıkçası. İşleri onun için inanılmaz zorlaştırmak istiyorum. Ama şu an Efsun totemimiz aktif değil. O Efsun totemi aktifleşirsek bir de bağırsa bir yandan çok daha tatlı olur. Şuradaki kaskı yine denemeye gidecektir. Rebecca'nın diğer Rebecca'nın da kaskı çalıştı. Şuradaki jeneratör de hızlı. Bunu da bir durduralım. Bak hala bunu deniyor. Hala bunu deniyor. Tamam, yine onu burada bıraktırdım. Mendi var. Mendinden kurtulmaya çalışırken bence kaskı ölecek. Hiç onu ellemeyeceğim bu saatten sonra. Çünkü denedi ve başarılı olamadı. Yere <laughs> düştü. Mende düştü. Ölmemek için mende düşmek aslında mantıklı bir hareket onun için. Ama kalktığında yine her türlü ölecek. Yapacak çok bir şey kalmadı. Keşke bu çocuğa kask taksaydım. Bak bütün olayların içerisinde ona kask takmayı unuttum. Okey. Hakimiyeti iyice aldım. Şu an herkesten uzağa köşe bir yere çekildim. Kaldırmasını bekliyorum Rebecca'nın diğerlerini. Çünkü oyunun bu şekilde hızlı bitmesini istemiyorum ama base'deki Dwight öldü. Bari şu hook'u al. Gelip Kate'i kaldır. Kate'in trap kill'ini alalım. O trap'le bir kill daha almak istiyorum. Kendi kaskını çıkarmaya gitmiş. Kendi kaskından kurtuldu Rebecca bunca zaman içerisinde. Okey. Tamam, bu çocuğu geldi burada alıyor. Gözetliyor. Hiç sıkıntı yok. Gitsin diğer çocuğu kaldırsın.
Kate'i kaldırdığı gibi Kate ölecek zaten muhtemelen. O Kate'in yaşama şansının olduğunu sanmıyorum. Evet, gidelim bir trap kill'imizi alalım şurada. Sen kasktan mı kurtulacaksın sen? Sen kasktan mı kurtulacaksın sen? <laughs> Kurtulamayacaksın kankam. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Ya da dur ölümünü de izleyelim senin hadi. Tak! <laughs> Çok tatlı bu build ya. Gerçekten bu build bayağı beğendim. Özellikle dediğim gibi yani şu soldaki avantajın Pig'le olan uyumu ve eklentilerle birleşimi gerçekten çok şahane. Bak iki tane hakkım vardı. Size videonun başında da söyledim. Bu maçı denemek için sadece iki hakkım vardı ve ikisinde de trap kill almayı başardım. Demek ki bu build çalışıyor abi. Geriye sadece iki tane Rebecca'mız kaldı. Bakalım. Hele bir de ilk maç çok zordu yani. İlk maçta başarabileceğimi hiç düşünmüyordum açıkçası oynarken. Ama sonradan bir şekilde yapmayı başardık. Hop tak. Sana da bir tane patlattık şöyle. Rebecca! Ne oldu oğlum? Oyunun başında oynuyordun artist artist. Ne oldu? Ne oldu? Ne değişti yani? Ne oldu peki? Anlat şimdi. Biz bize kaldık burada. Bana çatapat falan atıyorsun, bir şeyler fırlatıyorsun. Üst kata çıkarak inanılmaz büyük bir hata yapıyorsun. Çünkü üst katta bu map'te asla palet hatch çıkmıyor. Bu paleti devirdiğin anda gerçi ben şey yapamıyorum, özellik kullanamıyorum. Ama öldün zaten, buradan kaçışın yoktu ve yine 4 kill ile şahane bir maçı geride bıraktık. Bu ili çalıştırabildiğim için gerçekten çok mutluyum. Ve acımasız bir katil olduk. Gerçekten milletin kendi kendini öldürüşünü izleyecek kadar acımasız bir katil olduk. 116k puan aldım. Pip alabilmiş miyim? Hayır, ucundan kalmış. Pip kaçırmışız ve Survivor'ın da avantajları bu şekilde arkadaşlar. Kesinlikle oynamanızı önerdiğim şahane build'lerden bir tanesi. Çok güzel çalışıyor. Şart olan avantajlarımız kanlı kasap. Bu bulaşıcı reçeti de bence alabilirsiniz aslında. En güzel en son almaktan daha iyi bir seçenek. Ve Efsun karanlıkla yüzleşik kesinlikle almalısınız. Hatta belki bunu korumak için Undying falan da tercih edebilirsiniz. Karar size kalmış. RPD'de oynamanızı büyük bir şekilde kesinlikle öneriyorum. RPD'de bu build çalışır ve eklentileri de yine tamamıyla bu şekilde almak zorundasınız. Gayet güzel bir videoydu. Bu tarz daha fazla build'ler görmek isterseniz videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın. Bye bye.
Check this.